Baba.
Kahveye gidiyorum, döneceğim.
Peki tamam.
Sevindirik oldu sersem.
Haydi bana müsaade. Singapur'dan bir şey isteyen var mı?
Pişmaniye.
Sabahları öyle komik oluyorsun ki anne, hiç gidesim gelmiyor.
Cücü.
Buyurun benim.
Bu sabah pek bir güzelsin maşallah.
Çok mersi, her zamanki halim.
Bu kadar güzel, bu kadar hoş ama hala bekar.
Mersi. Anneciğim, bazen iltifat mı ediyorsun yoksa dalga mı geçiyorsun anlayabilmiş değilim.
50-50. 50 cent, 50 cent.
Oh yeah, oh yeah. O zaman 50'yi, ilk 50'yi alıyorum ve Jülide ön kapıyı kullanıyor. Aranızdan ayrılıyor. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Jülide uçar. Kalkmayın, kalkmayın teyzem, hiç öpmeyin beni. Zaten ben insan değilim. Sevgisizim ben.
İyi uçuşlar aşkım.
Oh, annem, yeğenlerim, ablam, auf Wiedersehen. Goodbye. Hoşça kalın.
Ay çok şeker kız.
Anneciğim hazır babam da yokken biz kaçalım.
Aa, saçmalama Ayben. Babanın işi belli olmaz. Her an gelebilir.
Ya gelmezse?
Ay, olmaz dedim anne. Sen bu işe karışma.
Ama anneciğim 3 gün sonra benim doğum günüm yani.
Evet. 3 gün önceden doğum gününü kutlamaya başlamak lazım.
Doğru aslında. 3 gün sonra salıya denk geliyor.
Hazır bugün tatilken biz de arkadaşlarımızla kutlayalım. Ha? Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Ay tamam peki. Bakın ama yakalanırsanız benim haberim yok ha söyleyeyim.
<laughs> Annem. Tamam yok. Süpersin. Hadi gidelim koş. Hadi kalk kalk kalk. Annem.
Benim güzeller güzelim hadi.
Yavruşlar.
Ne güzel. Ay bak hadi koş hadi koş.
Anne ne yapacağım ben bunlarla?
Çok efemine bunlar çok. Hep sizin yüzünüzden siz şımartıyorsunuz.
Ercik.
Bir öptüm, bir öptüm, bir daha öptüm. Oh, bir öptüm, bir öptüm.
Sabah sabah kimle öpüşüyorsun lan Nihale? Koparım dudaklarını.
Ay kimseyle öpüşmedim Kubat'ım. Şarkının guftesi öyle. Ayrıca sana da günaydın yani. Gel hadi buyur.
Vay, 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 vay. Kahvaltı sofrasına bak. <laughs> Güzel lan aferin. Zehirleyeceksin mi lan beni yoksa?
Ay yok be. Ne gezer bende o cesaret yani.
Koy bakayım çayları.
Koy.
Vallahi Nihale, şu salak halinden bile geyşalığı sökeceksin kız yavaş yavaş.
Ne yapacaksın Can Avli? Biraz daha zorlasan Japoncayı bile sökerim Kubat'ım.
Kız biraz daha zorlasam mı acaba? Belki de Japon olmak sana yakışır ha.
Japon değil mi? Çin.
Yapma kız yapma ya. Nihale gel gel sosyalleşelim biraz seninle.
Ha tamam ama önce ben vuracağım.
Allah Allah, önce sen vur. Allah, bu ne özgüven ya. Bu ne kendine güven. Ne olacaksa vur.
Vuruyorum bak.
Vur vur.
Bak vuruyorum.
Tamam bekliyorum.
Vurdu. Anam Allah'ım Allah'ım ben ne yaptım ya?
Tebrikler Nihale, sen kazandın. Şimdi git 10 tane daha yap da rövanş yapalım haydi.
Peki peki Kubat'ım sen sinirlenme nasıl istersen. Ayrıca gerçekten sinirlenmediğin için çok teşekkür ederim Kubat'ım. Sağ ol.
Estağfurullah. Hadi yalnız bu seferki çok cıvık olmasın, katı olsun biraz, oyunun zevki çıksın.
Peki peki Kubat'ım sen nasıl istersen katı böyle kas katı taş gibi olsun. Evet kas katı olsun tamam.
Çok katı olsun ha, böyle taş gibi olsun, oynadığımıza değsin yani.
Doğru diyorsun vallahi Kubat'ım.
Ha. Bir de burayı imzalıyorsun abi. Şurayı. Tam şurayı.
Haydar bana bak. Eğer bu mevzuyu hanım duyarsa ev kiraladığımı falan harbiden beni boşar bak aramızda kalsın ha.
Ayıp ediyorsun abi. Benden asla laf çıkmaz. Hiç şüphen olmasın. Hiç çıkmaz yani.
Oğlum sen hani P'leri söyleyemiyordun lan?
Yo söylüyorum.
Söyle.
F.
F de.
P.
Fucking de.
Popeng.
Harbi salakmışsın ya.
Biraz.
Alfabenin 6 tane harfini söyle lan bari. Brett de.
Vret.
Geldim geldim Kubat'ım. Yalnız dikkat et çok sıcak.
Sıcak olduğu daha iyi Nihale. Bunu hiç sorun etmeyeceğim. Daha iyi yapmışsın, güzel. Şimdi geç bakayım karşıya.
Karşıya derken?
Geç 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 şöyle karşıya. Duvar dibine doğru geç. Geç Nihale.
Ama sanki hani yumurta tokuşturacaktık. Ben öyle biliyorum sanki.
Canım niye acele ediyorsun? Şimdi ben yumurtayla seni tokuşturacağım zaten. <laughs> Git.
Dikkat et Kubat'ım, ellerin yanmasın yazık.
Olsun olsun, sıcak olduğu daha iyi. Hadi bakalım. Hazır mısın Nihale?
Elin ayağın tutulsun emi Kubat. Hazırım.
Hazırsan o zaman geliyor. Ah! Çok sıcak olmuş bu Nihale be.
Elin ayağın tutulsun emi Kubat.
Hazır mısın?
Hazırım.
2, 3.
İnmelere gel inşallah Kubat'ım.
Babam şimdi gelse şıp diye gidersiniz değil mi?
O ben defolup gider misin şuradan? Ay, stres ediyorsun beni.
Kafalarınızı çat çat tokuşturup şıp şıp pekmezinizi akıttırırdı.
O ben affedersin ama deli misin ablacığım sen? Hı?
Yo, sadece şomazlıyım. Babam şimdi bir gelse döve döve delirtirdi size.
O zaman ben seni bir delirteyim.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış.
Kırlarda ko ko koşup oynarmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış.
Babası onu pek çok severmiş. Babası onu pek çok severmiş.
Babası onu pek çok severmiş.
Sen benim canımsın dermiş.
Sen benim canımsın dermiş.
Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş.
Aslan baba harpte vurulmuş.
Küçüğünde canı sıkılmış.
Küçüğün canı sıkılmış.
Ay 2 yaşından beri bu şarkıyı ağlıyorsun. Ayol insan bu evde biraz tahammüllü olmalı.
Ya anne ya.
Hey, yeter artık be! Yeter! Bu evde bir daha bu şarkı söylenmeyecek demedim mi ben size? Yeter! Yalan kızım. Ben harpte marpte vurulmadım, tamam mı? Aferin, kendine gel. Ne oluyor lan, gidici misiniz?
Artık kalıcıyız galiba.
Bugün, yarın ve daima.
Kızım bu eteğin altı nerede? Ha? Ha? Bak ağzınızı burnunuzu kırmadan gidin hemen. Hemen gidin bak yarım. Kaybolun. Kaybol. Terbiyesize bak ya. Şu kapıyı kapat da komşulara ses efekti gitmesin.
Aa, abim. Günaydın.
Ne yapmışsın kız sen kendini benekli dana?
Elbiseme uygun makyaj yapayım. Ay, yakışmamış mı? Beğenmedin mi abi?
Nihale kızım sen bana deli taklidi mi yapıyorsun? Ha? Yani sen bana deli taklidi mi yapıyorsun? Oğlum bu tipin ne lan senin? Sülük mü yapıştırdın? Yo. E ne bu hal? Arkadaş teyze ayrı bir deli. Öbürü ayrı bir deli. Ne güzel örnek oluyorlar çocuklara. Aferin, aferin. Yuh olsun, yazıklar olsun, aşk olsun diyorum. Mesajımı da veriyorum. Gidiyorum. Na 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 na.
Hayırlı işler olsun abim.
Nihale, o benekler ne öyle?
Ay alıştıra alıştıra söyle.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.